Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kuşadası'ndan herkese sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, yine bir masa dolusu çiçeklerle karşınızdayım. Evet, siyah arı geldi. Öncelikle hemen şöyle onu çekelim. Bazen böyle sürpriz hayvanlar gelebilir. Kuşlar gelir, arılar gelir, her türlü börtü böcek gelebilir. Bazen de bunları kadrajımıza almak anlamlı oluyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir masa dolusu çiçek. Neler var burada? Hep birlikte göz atalım ve bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istediğim arkadaşlar. Evet, neler var? Bugün konumuz Bahçemden Haberler Mualla Hanım'dan almış olduğum çiçekler. Onun dışında Migros'tan, A101'den, Pazardan aldığım çiçekleri böyle bir masa dolusu dikimlerine yaptım. Sadece bu cam güzellerinin dikimlerine yapılmadı. Daha dün geldiler. Onun dışında böyle aynı saksılardan güzelmiş boyutları gerçekten harika. Bilmiyorum ne kadar, 7 litrelik falan, yani çok küçücük değiller. Gayet gayet güzeller. Artık bizler çok öyle büyük saksıları kaldırıp koymak zor oluyor artık, böyle eğilip kalkmak derken böyle saksılarımızda çiçeklerimizi buluşturduk. Bir an önce böyle yaz gelmeden toprağına tutunsunlar diye böyle. Evet arkadaşlar, arka fonda komşularda, yani buralarda bu ara ev yapılıyor. Yani hem yan tarafımız hem karşıda. Arkada böyle bir zırıltılar olabilir artık, şimdiden affola diyorum. Evet, şimdi öncelikle Bahçemden Haberler Mualla Hanım'dan almış olduğum çiçeklerimi şöyle sizlere göstereyim. Öncelikle böyle hostaları göstereyim. 3 tane hosta aldım arkadaşlar. Böyle benim hostam yoktu. Evet, 3 tane böyle güzeller güzeli hosta aldım. Şimdilik bunlar masanın üzerinde. Sonra tabii ki yerlerine buldurmaya çalışacağız. Nereye koyacağım bakalım. Evet, onun dışında 3 tane kırmızı çiçekli heuchera aldım. Bakın, özellikle şunun çiçekleri gerçekten bir hayli çok güzel, çok güzel. Gerçekten bunlar seneye özellikle dikildiği zaman değil de bir sonraki ya da iki sonraki sene çok çok daha güzel doldurur artık. Bakalım inşallah görmeye Allah'ım nasip etsin diyorum. Evet, böyle 3 tane yeşil olan heucheralardan yaprak formunda çok böyle desen falan yok. Fakat çiçekleri alımlı. Onun dışında ne aldım?
Burada Felicia olsa gerekti. Varigata yapraklı şöyle. Çok güzel, çok çok güzel. Bakın şunun rengine bakın. Şunun güzelliğine bakın. Onun dışında kırçıllı böyle Heuchera'dan aldım. Bakalım bakalım, bunun çiçekleri beyaz diye biliyorum. Onun dışında böyle ne aldım? Dur önce aldıklarımı göstereyim, sonra hediyelerimi göstereyim. Sonra bunu aldım. Bu çim zambağı. Benim bundan da yoktu. Tabii ki bahçelerimizde çok çiçeklerimiz var ama her çeşidinden de olması mümkün değil. İşte elimizden geldiği kadar olmayan çiçeklerden temin etmeye çalışıyoruz. Evet. 3 hosta aldım. 3 tane yeşil heyçer aldım. Bir tane kırçıllıdan aldım. Bu varigata olan Felicia'yı aldım. Bu kırmızı olan heyçerayı Mualla Hanım bana hediye gönderdi. Onun dışında ne gönderdi böyle? Bir böyle poşetin içinde neydi bunlar? Boylardan gönderdi. Bunları böyle bir saksı halinde yaptım. Bilmiyorum renkleri nasıl, acaba sarı mı diye düşünüyorum. Sarı olursa güzel olur. Benim morlardan var, sarı yok. Belki sarıdır diye sanki sarı gibi geliyor, bakalım. Onun dışında da böyle 2-3 kök civan perçemi diyebiliyorum bunu. Bunlar geldi. Yani tabii ki bunların toprakta bir adapte dönemleri var. Dolayısıyla böyle biraz civan perçemleri ve bu boylar birazcık böyle sarktılar. Onun dışındakiler tabii ki toprağıyla birlikte geldiği için gayet neşeleri yerinde. Onun dışında evet arkadaşlar, neler var masamızın üzerinde? Bir masa dolusu çayım da burada, arada bir yudumlayayım. Evet, bahçelerde çaylar kahveler güzel olur. Hele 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 baharda bu yoğun çiçekli dönemde. Evet arkadaşlar, ne var önümüzde? Geçen ne zaman aldım, bir saniye. Hemen düşüneyim. Salı günü, salı pazarından aldım. Böyle iki tane çan çiçeği, birisi pembe, birisi de daha boylu postlu mor renklerde, rengi muhteşem. Bir tane de beyaz vardı, onu almadım, <laughs> param yetmedi. Pazar alışverişi de yapmıştım ama inşallah haftaya onu da almayı düşünüyorum. Evet, bunların da topraklarını değiştirdim, saksılarıyla buluşturdum. Artık büyümek sizden. Evet, evet arkadaşlar, ne aldım? A101'den bu turuncu renklerdeki zambağı aldım. Evet, bunlar bu Şu mesela neredeyse açtı açacak. Hiç öyle değildi. Böyle daha küçük küçük tomurcuk halindeydi. Bu hiç açmış değildi. Bu burada açtı. Gayet gayet çok güzeller. Evet, bunların bende daha klasik beyaz olanlarından var. Şu an açık haldeler. Evet, ne aldım? Bunu A101'den aldım. Bir de şunu aldım. Starliçe. Benim iki tane hem de büyük büyük starliçelerim vardı. Onlar gittiler. Ben de böyle bu minik starliçe gelmiş A101'e. <coughs> Bunu aldım. Evet, evet, Migros'tan ne aldım? Anneler Günü indirimi için bu karanfiller vardı arkadaşlar. Bakın, bakın şunların güzelliklerine. Hepsi, hepsi farklı renkte. Evet. Evet. Şunların güzelliğine bakalım. Evet, bu da böyle iki renkli gibi. Kokulu. Hepsi kokulu arkadaşlar. Hepsi muhteşem, muhteşem böyle misler gibi. Tabii ki, tabii ki burada olmak gerekiyor bu kokuları duyabilmek için. Evet arkadaşlar, onun dışında ne var? Benim çok cam güzellerim, pek çok çiçeği her zaman, yani dönem dönem edindik. Dönem dönemde bu çiçekler bizim elimizden çıktı. İnşallah arka fonda bu sesler çok duyulmuyordur. Artık sonra videoyu bitirdikten sonra dinleyip bakacağım bakalım. Çok aşırı rahatsız edici değilse koyacağım arkadaşlar, kesildi. Eğer çok rahatsız edici ise bilmiyorum, bakacağım. Yani şu çektiğimiz videonun bile bir zamanı var. O zamanın da böyle yazık olmasını istemiyorum. Evet, bu gördüğümüz cam güzeli. 4 çeşit cam güzeli var arkadaşlar burada. Bunları dün bana eşim getirdi. Dün benim doğum günümdü arkadaşlar. 16 Mayıs 1970. 70 doğumluyum. Artık 55 yaşını bitirdim. 56 yaşının içine adımımızı attık. Şükürler olsun Allah'ım, bu zamana geldik. Bundan sonra da hayırlı ömürler nasip etsin ya Rabbim. Eşim vallahi bilmiş. Çok çok çiçeklerden anlayan bir insan değil. Fakat ben de çok mutlu oldum. Çok. Evet, bakın. Bakın böyle nasıl fuşyamsı bir pembeliği var. Bu daha açık pembe renklerde. Şurada bir beyazım var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Belki bu da beyaz. Bilmez eşim. Şu renk, şu güzel bu güzel dendi mi almıştır o. Ama iyi, aferin, bravo dedim.
Güzel çiçek almışsın. Ben de olanlardan değil, ben de bunlardan yoktu dedim. Bu esnada çayımı da içeyim. Sizler de arkadaşlar böyle çayınızı kahvenizi alın. Böyle videoları izlerken ben hep öyle yapıyorum. Videoları izlerken böyle çayla birlikte muhteşem oluyor. Evet, işte bu güzellikler. Bahçemden haberler, pazardan, Migros'tan ve A101'den aldığım çiçeklerim. Evet, evet, işte bunlar böyle. Bakın şu güzelliklere, arka fonda zaten renkler hala hakim. Fakat sardunyalar yavaş yavaş geçmeye başladılar arkadaşlar. 2 hafta önce tam böyle zirvedeydi. Tabii ki Kuşadası biraz daha sıcak olduğu için bir tık daha böyle Adapazarı, Gebze tarafları daha serin olduğundan bu kadar değil. Ama bizimkiler böyle daha hızlı hızlı geçmeye başladılar. Yapacak hiçbir şey yok. Çok şükürler olsun. Gördük, gönüllerimiz, gözlerimiz açıldı. Böyle Venüs de hemen arkamda video çekerken o da burada. Evet, ezan çiçekleri de şöyle birazcık hemen böyle üstünkörü bakın ezan çiçeklerim de çok çok güzel. Evet, bahçelerimiz gerçekten artık böyle en zirveyi bize yaşattılar. Çok çok güzel oldular. Benim Latin çiçeğim bu sene bu verandamın önünü tavana kadar kapladı. O benim orada böyle bir set gibi oldu benim için. Çünkü öğleden sonra burası çok güneş aldığı için ben buraları perde yapmadım. Bahçemi her zaman her adım mutfaktan çıktığımda görebileyim diye. Evet, evet arkadaşlar, renkli bahçelerimiz bu ara gerçekten bahçelerimiz renkli. Bu bölümde benim genellikle sukulent kaktüslerim var. Yine oralarda sardunyalar var. Evet, bu taraflarda yine ağaçlarda yine renkli çiçeklerimiz var. Bu gelincik deseniz muhteşem. Bir aydan beri bakın arkadaşlar, Ramazan bayramından sonra bir açmaya başladı. O zamandan beri bu bahçemin ortasında. Evet, bu sarı kaktüsler deseniz onlar da 2 haftadan beri hemen hemen biri açıyor, biri kapanıyor, biri açıyor, biri kapanıyor. Böyle pulvinata deseniz renkleri alı al, moru mor. Evet, yakında yakında bu gelecek.
Bu kaktüsümüz gelecek. Rengini unuttum. Bu da çiçek açsın diye böyle masanın üzerine koydum. Daha güneşli diye. Evet, orikulamız deseniz büyüdü. Bunun da saksısını değiştireceğim. Bu da öyle muhteşem kızardı. Evet, meleklerin borusu yavaş yavaş turuncu renklerde, şöyle bir bakalım. Bakın yavaş yavaş bunlar da açmaya başladı. Evet, böyle işte arkadaşlar. Renkler artık biraz biraz geçmeye başlasa da hala bu pembe sultan mesela geçti arkadaşlar. Bakın pembeler pes pembeydi. Geçtiler ama olsun. Yine sardunyalarla yola devam. Papatyalar öyle. Şimdi bu yakında pembe bu ağaç menekşesi biraz güneşten dolayı flu çıkıyor. Evet, bir saniye. Evet, bu ağaç menekşesi açmaya başladı. Bu bir hafta sonra bütün uçlarına kadar açar. Mosmor daha güzel olur. O zaman da yeniden hep birlikte görürüz, ağaç oldu. Bu gül deseniz alev alev. Alev alev yanıyor arkadaşlar. Rengi muhteşem, çok güzel. Hakikaten şunun güzelliğine bakın. Bu bir haftaya kalmaz. Artık böyle üzerinde var 3-5 tane tomurcuk ama yani bir 3 haftadır falan bu da böyle en güzel şekilde bize böyle sunumunu yaptı. Evet, yine buralarda sakız sardunyalar, sakız sardunyalar hep her yerde var. Bu turuncu da öyle. Bu turuncu sardunya da gerçekten şunun çiçeğine bakın ne kadar ne kadar dolu dolu. Evet. Yani bu bölümde benim genellikle sukulentlerimden, kaktüslerimden var. Böyle hep ağaç dipleri bu kesilen ceviz ağacımız. Evet arkadaşlar, konumuz tabii ki böyle sandalyeleri, buradakileri biraz geri çektim. Venüs de bakın masanın altında. Oh, şöyle bir ekran görüntüsünü alsam. Evet arkadaşlar. Şu güzelliği gördünüz mü? Deniz. Kızım. Deniz. Evet. Venüs video çekilirken ya da çekerken hemen hemen yanı başında. Evet, bu zırıltı hiç geçmeyecek. Saat şu anda 6 sıraları arkadaşlar. Yani aslında inşaat yasakları başladı fakat hala işte bitirmek için uğraşıyorlar. Komşu ne diyeceksin? Yapacak hiçbir şey yok. Evet, bahçelerimiz renklenmeye, çiçeklenmeye devam. Bıkmadan, usanmadan güzellikleri paylaşmayı seviyorum ben arkadaşlar. Yani İzlemeyi de seviyorum. Başka çiçek dostlarımın çiçeklerini, gittiği yerleri, seraları, fikirler ediniyorum. Tabii ki bizler hani böyle hep deneme yanılma yoluyla diktiklerimiz, aldıklarımız her ne yaptıysak. Çünkü bizler bu bitki okulu ya da ziraat üzerine bir okul bitirmedik. Hep deneye yanıla çok çiçeklerimiz kurudu. Fakat artık biraz biraz bu işi böyle biraz ucundan, çok değil ucundan kıvırmaya başladık arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, olmuş 15 dakikayı geçmiş. İyi, yeter. Allah bereket versin. Evet, çünkü konum sadece bu masa üzeriydi. Yine böyle hafiften bir dolandık. Yeterli. Şimdilik görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hemen ben bunu editleyip hemen hemen taze taze böyle sıcağı sıcağına koymak istiyorum. Herkese iyi seyirler dilerim. Çaylarınızı hazırlayın, kahvelerinizi hazırlayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.